Pay başına en yüksek temettü veren 5 hisseden 20 bin lira kazanmak için yılbaşında kaç para yatırmanız gerekiyordu? Listenin ilk sırasında pay başına 92 lira temettü veren Ege Endüstri bulunuyor. 20 bin lira temettü kazanmak için yılbaşında 2,3 milyon liralık bir yatırım yapmış olmanız gerekiyordu. Listenin ikinci sırasında ise Çelebi var. 56 lira net temettü dağıtan hisseden 24 Nisan'da 20 bin lira kazanmak için 299 bin lira yatırmanız gerekliydi. Yine 56 lira dağıtan Türk Traktör 3. sırada. 20 bin lira temettü almak için yılbaşında 232 bin lira yatırmanız lazımdı. Dördüncü sırada bulunan Borusan Yatırım'dan 20 bin liralık temettü kazanmanız için yılbaşında 1 milyon liralık bir yatırım yapmış olmanız lazımdı. Listenin son sırasında bulunan Ford Otosan'dan 20 bin lira temettü kazanmak için yılbaşında 378 bin liralık hisse alımı yapmış olmanız gerekiyordu. Yani her hisseden 20 bin liralık temettü kazanmak için yılbaşında 4,4 milyon liralık bir portföy büyüklüğüne ihtiyacınız vardı. Peki sizler bu temettü verileri için neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Peki.